Çok değerli MERSEM 2025 12. Uluslararası Mermer ve Doğaltaş Kongresi sergisinin Yürütme Kurulu üyeleri ve çok değerli basın mensupları. Hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyoruz ve Yürütme Kurulumuzun 3. toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yaklaşık 16 ay önce bu kongremizin çalışmalarına başlamıştık ve uzun süredir bununla ilgili oldukça yoğun faaliyetler yürüttük ve yaklaşık kongremize de bir ay kadar bir zamanımız kaldı. Bu biraz içerisinde yapılması gereken konularla ilgili detaylı görüşleri burada paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şu ana kadar kongremize yaklaşık 11 ülkeden 60 civarında bildiri başvurusunda bulunmuştur ve oldukça yoğun bir teveccühün olduğunu görüyoruz. Hem sektörümüzün hem akademisyenlerin özellikle son yıllarda gerçekten söz getirecek bir etkinliği birlikte organize ettiğimizi müşahede etmekteyiz. Ümit ediyoruz ki bu etkinliğimiz hem ülkemiz doğaltaş sektörüne hem Afyonkarahisar'a hem ülkemize faydalı bir çalışma olarak hepimizin değerlendirmesine sunacağız. Ümit ediyoruz ayrıca bunun bizim sektörümüzde özellikle bazı sorunların çözülmesi için de bir platform olarak herkesin bir arada olacağı, buluşacağı bir kongre olacak. Bu etkinliğimiz 23 Ekim'de bir açılış konuşmasıyla başlayacak ve arkasından da panel gerçekleştirecek. Bu panelde doğaltaş sektörümüzün sorunları, çözüm önerileri, çevre ve verimlilik üzerine olacak. Bu panelde konuşmacı olarak İstanbul Madenciler Birliği Başkanı, Ege Madenciler Birliği Başkanı, TÜMMER Başkanımız, Türkiye Madenciler Derneği Başkanımız, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürümüz ve Orman Genel Müdürü veya Yardımcısının katılacağı bir panel olacak. Panelimizi de Profesör Doktor Seyfi Kulak hocamız moderatör olarak yönetecektir. Ondan sonra da etkinlikler, bildirilerin sunumları başlayacak ve 2 gün sürecektir. Üçüncü gün ise Afyonkarahisar Mermer Ocakları, Fabrikaları ve Frig Vadisi gezisiyle devam edecektir. Ümit ediyoruz ki bu kongremiz gelecek yıllarda da bu şekilde, güçlü bir şekilde Afyon'da yapılması devam etsin. Teşekkür ediyoruz.